Selam dostlar, ben Deniz Los Angeles Oto Kurtarma. Arkadaşlar neredeyiz? Samsun'dayız. Gece on ikide Ankara'dan çıktık Emre kardeşimle beraber. Sabah şu an arkadaşlar beş buçuk altıya geliyor. Samsun'a giriş yaptık. Şöyle göstereyim. Şöyle on numara bir manzara var arkadaşlar. Her taraf yemyeşil. En son bir kışın gelmiştim. Kışın bu manzara yoktu. O zaman her yer tabi kuraktı. Böyle bir yeşillik yoktu. Ee, niye geldik Samsun'a arkadaşlar? Emre kardeşimin e, E otuzu var burada bir tane. E otuzunu almaya geldik arkadaşlar. Bugün on Mayıs e, Pazartesi. Tabi tam kapanma devam ediyor hala. E, bu videoyu belki siz hani bayramdan sonra izleyebilirsiniz. Ondan dolayı geçmiş bayramınız mübarek olsun diyelim, değil mi Emre?
Aynen abi.
He. Çünkü sırada arşivde birkaç tane daha videom var. Ondan sonra yayınlarım ben bunu. O da bayramdan sonra denk gelebilir arkadaşlar. Ondan dolayı geçmiş bayramınız mübarek olsun. Emre ile beraber bayramınızı kutluyoruz inşallah. Şimdi Samsun'da Soner kardeşim var. Hani biliyorsunuz ee, hani kurtarmacı. Abi buyur gel dedi, misafirim ol dedi. Biz de tabii hani biraz yol yorgunluğu var. O da zaten bekar takılıyor, bekar kalıyor evde. Bana WhatsApp'tan video falan atmış işte, asansöre şuradan bineceksin, anahtarı şuraya koydum. <laughs> Yani kendi evimiz gibi gireceğiz herhalde. Sağ olsun kardeşim, ee, her zaman güzelliğini yapıyor bize. Allah razı olsun ondan da. Samsun'a geldik abi. Samsun güzel memleket ya. Değil mi Emre?
Aynen yemyeşil abi her taraf.
Sen de sen de ilk değil mi? İlk geliyorsun.
Ben ilk defa geliyorum aynen.
Benim de ikinci veya üçüncü bu gelişim buraya. Ee, üçüncü olması lazım. Evet, üçüncü. Bir araba aldım geldim. Bir araba götürdüm. Şimdi de E otuz almaya geliyoruz. E otuzun anısını da Emre size anlatır arkadaşlar. Şimdi dinlenelim. Onu arkadaşlar arabayı almaya giderken e, Emre kardeşimin ağzından o E otuzun bir anısını dinleriz. E otuzun yeri Emre'de başka.
Aynen abi.
Daha önce biraz bir, he, biraz bir şeyler geçmiş.
Çok farklı ya.
Onu bize anlatacak dostlar. Şimdi bizim Soner kardeşimin evinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Dostlar, Soner'in mekana geldik Emre ile beraber. Başoğlu Oto Kurtarma. O da tepe lambasını açık unutmuşlar. Şimdi Soner bana WhatsApp'tan video atmıştı. Binaya girerken falan nasıl bir video atmış, dur bakalım.
Abi binaya geldiğin zaman da sekize basarsın. Aşağıki kapı açıktır zaten.
Aşağıdaki kapı açıktır diyor. Bakalım açık mı? Açık. Ha, gel hacı. Hacı sekizinci kat ha, yüksekte. Anahtarı da nereye koymuş? Bak bak. <laughs> Kabul içine koymuş ulan Soner. Açıl susam açıl. <laughs> Ha, on beş liraya kabul oldu. Bak bak bak, ters olmuş lan anahtar. Aman Emre var ya. Soner'im. Gel hacı. Çıkardım. Selam dostlar. Günaydın dostlar.
Dostlar.
Soner bir selam dostlar desene.
Selam dostlar.
<laughs> Hacı gırtlak gerekiyor lan.
Bize gırtlak bırakmadın abi lan. Kurban olayım. Biz de gırtlak bırakmadın.
<laughs>
Biz de gırtlak bırakmadın Erkan abi.
Evet dostlar, Soner kardeşimin evindeyiz. Sabah kalktık. İşte sabah gelmiştik, sabah altıda. Sabaha karşı. Sağ olsun Soner kardeşim bize elleriyle kahvaltı hazırlıyor abi. Şöyle çayımızı mayımızı da demledi. on numara. Şimdi mis gibi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra Emre kardeşimin E otuzunu alacağız inşallah. İstikamet Ankara diyeceğiz. Vay be Soner'im, senin elinden kahvaltı yapmak da varmış ha.
Kurban oldum. Benim yumurtam meşhurdur. Yumurtayı ben farklı yaparım ya.
Ha. <laughs>
Yeleme, melemen mi yumurta mı anlamazsın vallahi.
Hadi bakalım.
Şimdi eksiklerimiz var gerçi.
Şimdi yiyince tadına bakarız kardeşim ya.
Görürsün yiyince zaten diyeceksin kendi kendine. Bu kadar da emin konuştum yani.
Hadi bakalım inşallah kardeşim ya.
Görürsün şimdi.
Şöyle bir de dışarıyı çekeyim lan. Samsun'da hayat nasıl? Markete bakkala gidenler var hacı. <laughs> Ekmek almaya çıkanlar var. Ama bizim Ankara kadar kalabalık değil, değil mi Emre?
Yok abi, burası sakin.
Bizim Ankara'da milletin asadın parkı, bahçe, mahçe her yere gidiyorlar. Soruyor nereye? Markete, bakkala, ekmeğe.
Burası sakin abi.
Bu iş bu kadar Erkan abi.
Ustamız Soner. Başoğlu oto kurtarma.
Abi yemek dediğin özellikle sabah kahvaltısı adamın gözüne hitap edecek.
Aynen aynen. On numara kardeşim benim ya.
Sabah kahvaltısı abi.
Oh mis gibi la. Çayımız da hazır abi. Şimdi mis gibi bir kahvaltı yapacağız ya. Abi kahvaltı önemli Soner.
Aynen öyle abi. Güne ilk başlangıç olan her şey önemlidir.
Aynen öyle kardeşim benim.
Kendin diyor damıtıyorum ya.
Sabah kahvaltı yaparken biraz çektiydim Ferdi.
Eyvallah.
Şimdi dostlarımız geldi arkadaşlar. Sağ olsun Ferdi kardeşim Samsun'da oto kurtarma işi yapıyor. Ee, İmdat kardeşim de onun ee, hem kadim dostu, arkadaşı, abi kardeş gibiler.
Kadim dostu.
O da kurtarıcı. Emre'yi zaten biliyorsunuz, yolda gelirken bahsettik. Emre'nin arabasını almaya geldik arkadaşlar. Soner'i zaten biliyorsunuz. Kaçtır videolarda izliyorsunuz.
Deli.
<laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Geçen birisi bana yorumlarda Suriyeli demiş.
Evet.
<laughs>
<laughs> Adam biliyor yani, adam bir şey, adam malın ne olduğunu biliyor.
Acı sakal, sakal uzatmak demek abezlik demek değil.
Evet.
Sakal uzatmak benim gözümde
Sen şimdi lafını bitirme. Daha demin on dakika önce buraya gelmeden önce sevdiğim bir galerici abim aradı. Ferdi dedi, bir tane de çekici alacağım dedi. Renault Master mı Ducato mu? Sen dedim Renault Master al. Ya dedi Renault Master için dedi kronik dedi rahatsızlıklar oluyor. Dedim benim dedi bir tane dedim deli dedim yeğen var dedim. O dedim onu kullanıyor. Nasıl dedi deli? Dedim deli. Tamam mı? Renault Master'da dedim Isuzu'nun yapacağı işleri yapıyor dedim.
Kafadan karışık.
Ondan sonra dedim arabaya dedim on lira kazanıyor otuz lira harcıyor dedim. O zaman dedi biz de hapı yutarız. Senin elinde patlamaz dedim. Onun elinde kırılmadıysa o araba dedim daha kırılmaz. Gülüyor.
Master, master sağlam araba.
Evet, Master'cıyız.
Master Ankara'da da çoğu kişi sevmez.
<clears throat> Abi geçen de Ankara'da
Yani e, hani kullanıcısı bilir ama çoğu kişi de şey yapmaz yani.
Ankara'da bir otokurtarıcıyla ben bunun istişaresini, tartışmasını, kavgasını yaptık. iki bin beş model arabayla sen doksan sekiz model arabayı niye kıyaslıyorsun ki? Tamam Ducato, Ducato tamam arızası az bir araba. Ama gelmiş diyor ki benim arabamın ben yanındayım. Ropçuya gitti bu arada Ankara'da. Bu arabayı da ben kapıya koymam. Sana ne kardeşim ya? Para benim değil mi ya? İstediğim arabayı alırım, istediğim gibi kullanırım. Sen git bir Ducato'nun torpidosuna bak doksan sekizin. Bir de git Master'ın torpidosuna bak bakayım. Aynı uçak kokpiti gibi.
Aynen.
Ben arabamdan memnunum ya. Para da harcasam benim, harcamasam da benim. Benim kendi arabam, ben seviyorum. Master bende çocukluktan beridir bir aşktır yani. Herkes hayalinin peşinden koşsun yani.
Ya herkesin şeyi farklı işte. Ya ben de hadi dali dali dali. Ha bunu satsam kamyon daliye döneceğiz yetmiş ikide. Ehliyeti biçeceğiz. Cart falan pişman.
Dali'yi de sevmeyen var abi. Ben geçen yorumlarda gördün mü bilmiyorum.
Aynen aynen. Gördüm la, görmem mi la?
Gördün değil mi?
Geçen İstanbul'dan gelirken gözlü araba var başkan lan dedim kenara durayım yağ çubuğuna bakayım dedim. Bir de TikTok'a yeni yeni video atmaya başladım biliyor musun? Ses ekledim oraya işte lan Neydi lan o ses?
Şey yaptın sana. Sen elin oğlu benim gibi sürmez seni.
Ha, elin oğlu işte benim gibi sürmez.
Tekmeyi bastı mı?
Üstüne bir yirmi sekiz tonu koyar Türkiye'ye gezersin falan diye. Siz oraya da ses ekledim. Lan bir patladı video. otuz bin falan izlendi o videoda. Lan alttaki yorumlara bakayım işte yok iyi yok şöyle yok la dedim. Oğlum bir şey yok dedim. Bir yana bakıyordum dedim ya. <laughs>
Ya birisi var yazmış Iveco işte ocak söndürür, şöyle yapar, böyle yapar. Ya dedim sayın abim kusura bakma dedim. Yani herkesin dedim gönlünde bir aslan yatar.
Ya bu şimdi ben şu konuda şunu söylerim.
Aynen aynen.
Bir araç eğer ki çalışıp para kazanıyorsa bu aracın yıpranmama şansı yok. Nasıl bir insan, nasıl bir insan çalıştıkça ne yapıyor bu insan?
Tabii canım aynen.
E, sakatlanıyor, vücudunun tektonları azalıyor, kireçlenme yapıyor, efendime söyleyeyim kas erimesi oluyor, efendime söyleyeyim ödem kapıyor.
Tabii. Tabii canım.
Ya bu, bu biz insan, biz e, yaradanların en büyük e, vasfıyla yaratılmışız. Rabbim bizi yaratmış özene bezene. E biz bunu sıkıntı yaşıyoruz ki bu kul yapımı sonuçta bozulabilir.
Tabii canım ya illa ki.
Isuzu'sundan Mitsubishi'de, Renault Master'da bu.
Master'ın Master'ın yaptığı işi en canlı şahidi karşınızda konuşsun.
Biz gidelim çarşambaya şu işimizi halledelim.
Eyvallah.
Saat bir.
Dönüşte de sana işiniz hazır.
Aynen.
Galeri sitesine yolun üzerinden arabayı vereceğim.
Aynen aynen. Dönüşte şey yaparız, uğrarız gene kardeşim.
Araba hazır. Toyota Carina'yı vereceğim size.
Aynen.
Başka da bir şey yok.
Tamam tamam. Dostlar, Samsun'dan herkese selamlar. Ee, sağ olsun Soner kardeşim gene bizi evini açtı. Dün e, gece geldik, hani izlediğiniz üzere anahtarı anahtarı koymuş işte. Sağ olsun bizim için hazırlık yapmış. Yattık, dinlendik, uykumuzu aldık. Abi insanın hani şehir dışında dostunun arkadaş olması gerçekten çok güzel.
Tabii ki.
Hani bir açık kapın olması gerçekten çok güzel. Aynı şekilde Ankara'da da e, biz varız. Allah'ın izniyle Ferdi kardeşim gelir, Soner kardeşim gelir, İmdat kardeşim gelir. Hepsinden de Allah razı olsun. Ee, yani şimdi tanışmamış olsaydık arkadaşlar, biz sabah altıda, beş buçuk altıda indik buraya. Ee, mal gibi bir şey olacaktık. Yani arabanın içinde böyle zombi gibi gezecektik.
dört saat oldu.
Çok şükür yattık, hani hani uykumuzu aldık, biraz kahvaltımızı yaptık, biraz hasbihal ettik, hani sohbet muhabbetimizi ettik çok şükür. Ee, Samsun'daki takipçilerim, hani çekici ihtiyacınız olur, ben gene şöyle sağ üst köşeye numarayı ekleyeyim, hani Ferdi kardeşimin olsun, Soner kardeşimin olsun. Ee, çekinmeden hani beni aradığınız gibi onları da arayabilirsiniz. Gerçekten çok cana yakın insanlardır. Allah razı olsun hepsinden de buradan ee, çok çok teşekkür ediyorum onlara da.
Eyvallah.
Kardeşim Ferdi, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla ee, arkadaşlar ben özellikle şunu söylüyorum. Bizim işimiz gerçekten bir sanat. Bizim sanatımıza saygı duyun. Başka bir şey demiyorum.
Aynen. Kolay, kolay değil abi, zor yani gerçekten.
Değil.
Şimdi hele şu pandemi döneminde arkadaşlar, yani ben gözümle şahit oluyorum, duyuyorum. Ee, hani herkes nasibini yer, orası ayrı bir konu da. Yani pandemi döneminde hani Allah herkesin yardımcısı olsun. Berberi, manavı, işte ne bileyim başka meslek dallarına çekicilik işine dönenler falan da oldu. Bayağı bir arttı bu iş. Bu sektör, hatta yorumlarda takipçiler bile yazıyor. Abi bu iş niye bu kadar çok arttı? Her yerde çekici var falan diye. Şimdi hani insanlara basit gibi geliyor ama hani yapan yapıyor, yapamayan da elbet alıyor. Hani birkaç ay sonra arabasını satıyor, bir şeyler yapıyor. Ya riskli iş arkadaşlar hani.
Adam yolda giden arabayı, şimdi şu kısa bir öz, fazla da şey yapmayayım. Ee, yolda giden arabayı alıp sırtına yükleyip götürmek, bunun diyor çekici işi. Asla katılmıyoruz.
Biz süspansiyonlu sistem bir yük taşıyoruz. Bizim taşıdığımız yük bugün değerli. Ee, kalkıp da bu aracı yolun üzerinden herkes bugün beş yaşındaki çocuk da bizim ufak da çocuklarımız var.
Aynen.
Bizim çocuklarımız da yükler bunu.
Aynen.
Ama bugün uçmuş bir araç, e, rampa aşağı inmek, efendime söyleyeyim bir aracı süspansiyon etmek, lastiği kopmuş, takla atmış, uçurumdan aşağı uçmuş.
Tekeri kopmuş bir araba.
Bunlar e, gerçekten bir sanat gerektirir. Ya biz de yıllardan beri ailecek yani bu işi yaptığımızdan dolayı biz bir aileyiz. Bugün Ankara'da sen, efendime söyleyeyim Samsun'da biz.
Evet, evet. Evet.
Yani bu, bu bir sanat. Ben bu sanata saygı duyulmasını istiyorum. Adam kalkıyor emekli oluyor, eline geçiriyor seksen yüz milyar. Ya diyor bir araba alayım da diyor.
Aynen, aynen.
Evrak yok, K belge yok, vergi levha yok, deneyim yok, sigorta yok.
Evet. Sigorta yok, kasko yok.
Ondan sonra diyor ki ben diyor çekici işi yapıyorum.
Aynen.
Ve bu arkadaş araba, araç yüklettiriyor.
Aynen.
Adam veriyor iki yüz elli üç yüz milyarlık arabasını teslim. Ondan sonra arıyor. Ya araba yandı arabanın üzerine ne yapacağız?
Ya çamurluğu bozuyor ya şeyi bozuyor.
Ne yapacağım verme. <laughs>
Dediğin gibi ya yanıyor. Ben de öyle bir olay anlatayım sana. Hacı Kızılcahamam'dan kazalı bir araba alıyor çekicinin biri. Kazalı hani kasanın üstüne çekiyorlar hani ikisi biniyor müşteriyle beraber. Tabii kasanın içine benzin akıyor hacı kazalı olduğu için. Birbirlerine sigara falan vermişler, iyi bir ikram etmişler. İçiyor içiyor ikisi de hacı. O camdan atıyor, o da camdan atıyor. Araba ale, şey alıyor, alev alıyor. Ondan sonra e, bunlar başta fark etmiyor hani iyicene yanınca hani millet yanından geçerken kornaya mornaya basıyor. Sonra bakıyorlar araba yanıyor ama kasayı açıp indirene kadar araba komple yanıyor. Hatta çekici de yanıyormuş da az daha yani. Çok zor yapmışlar, kurtarmışlar. Yani e, yeri geliyor müşteriler abi milyonluk arabaları <coughs> hani teslim ediyorlar. beş yüz altı yüz milyarlık arabalarını veriyorlar. Yani dediği gibi hani Ferdi kardeşimizin çoğunda kasko yok, evrak yok, K B L G'si yok, e, vergiye tabi değil, kaçak çalışıyorlar. Yani tamam işini yapıyorsa abi hakkıyla yapsın. Herkes nasibini yer. Hani biz yapmasın demiyoruz.
Tabii.
Hani kimse de buna engel olamaz. Hani parası olan arabasını alır. Ama hakkıyla yapacak işini.
Aynen öyle.
E, nasibini yer zaten. Ona kimse engel olamaz. Durum he.
Veyahut da, veyahut da bilmiyorsa bilen bir arkadaşından, bilen bir tanıdığından yardım alacak.
Aynen. Aynen.
Ben çekici işine başlamamdaki en büyük sebep, en büyük etken Ferdi'ydi.
Aynen.
Ferdi dedi bana. Ferdi hariç zaten kimse bana araba al demedi. <laughs> Ferdi bana araba al.
<laughs> Al demez de zaten hacı. Şimdi e, takipçiler bana yorumlarda yazıyorlar veya arıyorlar, WhatsApp'tan yazıyorlar.
Yani demedi.
Abi işte çekici alacağım falan şöyle böyle cart curt. İşte o kadar kişiye soruyorum. Herkes işte yok alma ne yapacaksın cart curt. Yani çekicilere soruyormuş. E ben söylüyorum hani kardeşim diyorum, bak şu şu hani etkenlere sahipsen al diyorum. Ama diyorum hani çevren olmaz. Yok işte sanayinin köşeye çekeyim ben oradan iş verirler. Öyle, öyle bir dünya yok yani. Her şey şu abi. Yani çevrem varsa her şey şu.
Her şey oldu. Aynen.
Olay bu.
<clears throat> Biz Ferdi ile yani omuz omuza beraber verdik. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Çalışıyoruz, halen daha yapmaya çalışıyoruz. Her şey niye? Daha iyi olsun. Helal geçim kaynağı. Yani helal ekmek. Ya akşamleyin hani diyorlar ya şimdi TikTok'ta da falan çok modada hani. En büyük kabadayı akşam evine ekmeğini götüren kabadayı.
Evet.
Allah razı olsun.
Dostlar Samsun'dan herkese selamlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Adama bak lan, bodozlama çıkıyor lan. Dostlar, Soner'in evinden ayrıldık şimdi Emre ile beraber B M W'mizi, E otuz'umuzu almaya doğru yola gidiyoruz. Sağ olsun e, İmdat kardeşim önde bize eşlik ediyor. Çarşambaya doğru gidiyoruz. O da önümüzde çekiciyle beraber. Şöyle denizin güzelliğini bir göstereyim size abi. on numara deniz abi. Bir tarafın yeşil, ormanlık gibi düşünün, şöyle yeşil. Bir tarafınız deniz abi. Muhteşem bir manzara var, güzel.
Tam kendine uygun bir Yani benim gördüğüm çoğu gözümüzde bu renk.
Aynen abi.
Makinamız bu ha.
Evet. Ufak da olsa makine bu.
Makine güzel ya maşallah. Kılıç gibi duruyor.
Evet.
Göğsü, göğsü gibi temiz göğüs olan yok zaten abi.
Evet. Değil mi? Kardeşim Allah'ım kaza bela göstermesin.
Allah razı olsun abi.
Hayırlı günlerde kullanmayı nasip etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ankara'dan aldık. Tekrardan gene Ankara'ya döndü araba.
Aynen. Tekrar nasip oldu.
Aracımız da yani gene yakışacak olduğu yer Ankara'dır yani. Burada değerini kimse bilemezdi bunun.
Alana da satana da hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Allah razı olsun. Allah olmayanlara daha iyi nasip etsin.
Amin amin.
Gene değerini bilene gitti yani ev otu.
Amin.
Allah razı olsun.
Evet. Hadi o zaman istikamet noter mi?
Aynen.
Hadi reis gidelim o zaman.
İstikamet noter.
Ben evet.
Yani basın daha güzel durur abi orada.
Notere gittik. Satışımız yapıldı Allah'ın izniyle. Abi isim neydi senin ya bu arada?
İskender.
Ha İskender abimiz. Allah razı olsun. Abi ismi bak.
Cümlemizden razı olsun abi.
Abi ismin de güzel ha, İskender. <laughs> Aklıma İskender yemeğe geldi.
Büyük İskender abi.
<laughs>
Ramazan nasıl ilk yapacak olduğun iş olsun.
Eyvallah eyvallah abi. Ankara'ya gelirseniz abi biz de abicim bekleriz inşallah.
İnşallah abi. Genelde, genelde sürekli geliyorum oraya. Geldiği zaman da
İnşallah.
Gel abi.
inşallah görüşürüz Emre.
Misafir.
İnşallah abi sen Emre'yi ara abi, buluşuruz, bir organizasyon abi yaparız inşallah.
Aynen. Aynen. Eyvallah, sağ olasın.
İskender abi Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Satış bitti. E otuz'umuzu aldık. Emre kardeşime hayırlı olsun. Alana da satana da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Aynen. Allah'ım kazası belası kullanmaya.
Allah razı olsun.
Abimiz de burada.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun abi.
Bizim yolumuz uzun. Biz yavaş yavaş
Allah'ım hayırlı yolculuklar
Allah'a
çıkalım abim.
dilesin.
emanet.
Allah'a emanet olun.
Allah kazası belası kullanmayı nasip etsin.
Kendinize çok iyi bakın abi.
Allah'a emanet olun abi.
İstikamet Ankara diyoruz. Hadi görüşürüz abi.
İnşallah. Allah'a emanet.
Dostlar dese de bir Soner. <clears throat> Şöyle boğazdan gelsin ama şöyle. Şöyle. Şuradan, şurada var ya şurada.
Dostlar.
Selam dostlar.
Selam dostlar.
Dur az bekle abi. Boğazlarım kötü.
Bizim Pala da güzel yapıyor ha onu. Dostlar diyor Pala.
Bu pala senden alışmıştır. Biz sürekli ya yedi yirmi dört. Selam dostlar.
<laughs> Boğazdan şöyle gel. Hani Ferdi nerede?
Verdi telefonla konuş.
Dostlar Samsun ee, Galericiler sitesi değil mi bura?
Aynen galeri.
Galericiler sitesindeyiz. Ee, sağ olsun Ferdi kardeşimle Soner kardeşim ee, bizi boş göndermediler. Gözde'de bir arabamızı ayarladılar. Şöyle göstereyim, Toyota Corona'mızı da aldık. Emre'nin E otuz zaten üstünde kılıç gibi maşallah. İstikamet Emre Ankara.
Ankara.
İnşallah artık bundan sonra Ankara. Şu da bizim Ferdi'nin arabası. Ferdi'cim.
Az şu an az kapatmak zorundayım.
Kardeşim biz gidiyoruz.
Abi ayağınıza sağlık.
Her şey için sağ ol. Teşekkür ederim. Eyvallah. Ben de bekliyorum inşallah Ankara'ya.
İnşallah abi, inşallah, inşallah.
Vallahi kardeşim yedik içtik kaldık ettik.
Ne demek abi, ne demek, ne demek.
Sohbet muhabbet artık yolun yolcusuyuz.
Her zaman. Sen yabancı yere gelme, geldiysen evine geldin yine, değişen bir şey yok.
Eyvallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Vallahi Soner kardeşim anahtarımıza kadar koymuş kapıya.
Eyvallah abi.
Vallahi kendi evimiz gibi bak. Emre daha yeni gelirken bir laf etti Emre. Söyle kardeşim.
Allah razı olsun abi. Yani kendi aynen kendi öz
Kendi evimiz gibi dedi girdik dedi evimize dedi.
Hiç problem yok.
abimizin yapmadığını yaptı yani.
Hiç problem yok.
Yani
Allah razı olsun.
Olması gereken bu.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeşim.
Biz bu dayanışmayı böyle sağlayabildiğimiz müddetçe bizim Allah'ın izniyle hiçbir yerde sırtımız yere gelmez.
Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah.
Her zaman öyle kardeşim ya. Bize insan gibi insanlar, adam gibi adamlar lazım zaten.
Tabii.
Dostluk baki her zaman için. Görüşmek üzere. Soner'cim bir şey diyor mu?
Canını sağ ol abim. Yolun açık olsun. Allah'a
<laughs>
Hadi Ferdi'cim.
emanet olun.
Allah'a emanet abi.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah, sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın. Evet dostlar, Samsun'dan çıktık. Ee, biraz takıldık, oyalandık, oyalandık işte derken Çorum il sınırlarına doğru yaklaştık arkadaşlar. Hava kararmadan dedim bir video daha çekeyim buradan. Ondan sonra artık herhalde Ankara'da hani indirirken falan çekeriz. Ee, sabah hani bahsetmiştim. Emre kardeşimin bu arabayla bir anısı var diye. Arabayı da şöyle göstereyim. Bomba gibi. E otuz kılıç gibi duruyor maşallah.
Allah razı olsun.
Emre kardeşim sen anlat ya.
Abi araç benim önceki kullandığım bir araçtı zaten. iki bin on beş yılında aldım. Bir sene falan kullandım. Daha sonrasında takasladık. Başka bir arabayla takasladık.
Daha sonrasında ilanda tekrar görünce dayanamadık. Bizde bir anısı var.
Ya yani senden sonra bir kişi aldı arabayı.
Kullanmışlığımız var. Aynen.
O sattı mı yoksa ondan sonra mı sen gene aldın?
Yo, o benim sattığım kişi başka birini satmıştı. Biz de ondan geri aldık.
Ha, anladım. Peki bu süreçte kaç sene geçti kardeşim?
Aradan beş yıl geçti abi.
beş yıl.
Aynen.
Anladım. Tabii beş yıl arkadaşlar geçmiş ama alan kişiler de hani e, kıymetini değerini bilen kişilermiş de. Hani arabayı komple boyatmışlar herhalde.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra işte tele koltuklar değişmiş, deri koltuk olmuş.
Koltuklarını değiştirmişler bir de. Aynen. Deri koltuklar.
E, B M W'nin orijinal telefonu takılmış hani aksesuar amaçlı. Başka ne vardı kardeşim?
E B S jantları var.
B B S jantlar takılmış. Yani yani her alan bir kişi hani oynamış yani artı olarak eklemiş.
Üstüne bir şeyler eklemiş.
Üstüne bir şeyler eklemiş. Çünkü abi e, hani kimisi var eşek gibi biniyor, kimisi var abi gözünden sakınıyor yani.
Aynen.
Toprak yola sokmaz, kasisli yola sokmak, sokmaz falan. Pişman işte böyle. Emre kardeşime tekrar hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Ee, yani güzel bir yolculuktu. Gece çıktık, sabah altıda Samsun'a indik. Soner kardeşim sağ olsun bize yine evini açtı. Hani yattık, dinlendik, sabah kalktık, hani kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra işte sağ olsunlar dönüşümüze arabamızı verdiler falan Ferdi ile beraber. Şimdi çok şükür hani kazasız belasız Ankara'ya doğru yola çıktık inşallah. Sağ salim varacağız. Buradan da Soner kardeşimle Ferdi kardeşime çok çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Aynen. Emre de şaşırdı. Yani şimdi kalacak bir yerimiz olmamış olsaydı, hani Soner olmamış olsaydı örnek veriyorum. Biz sabah altıda oraya inecektik. Ee, direkt hani o biraz dinlenirdik dinlenirdik ama hani arabanın içinde uyumuyor biliyorsunuz. Hani zombi gibi bir şey olurduk yani. Bugün de yolda kesin uyurduk yani. Değil mi Emre?
Doğru, doğru abi.
Yani Emre bile şaşırdı. Vay be dedi lan hani abimi, he, abimin evine dedi giriyormuş gibi oldum dedi.
Allah razı olsun.
Hiç yabancılık çekmedi Emre de. Yani abi insan insana, dost dosta her zaman lazım. Onun için şu üç günlük dünyada hani kimse kimseyi hani kırmasın, üzmesin arkadaşlar. Yani insan insana her zaman lazım oluyor arkadaşlar. Yeter ki insan olsun, üçkağıtçı olmasın, adam gibi adam olsun. Her zaman birbirine lazım bu insanlar. Emre, senin söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Sen bütün her şeyi anlattın abi zaten. Bize bir şey kalmadı.
<laughs> Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Dostlar, Ankara'da görüşmek üzere. Emre'cim geçmiş olsun kardeşim ya.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Dostlar, Keçiören'deyiz. Emre kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız cezasız çok şükür geldik.
Allah razı olsun abi.
Emre'nin şimdi arabasını indireceğiz arkadaşlar. Arkadaki arabayı da teslim edeceğim. Ondan sonra ben de evime geçeceğim artık. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Emre, söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Her zaman, her zaman kardeşim. Şöyle arka stoplarımızı da çekelim abi.
Hayırlı işler abi.
Abi güvenlik önlemini her zaman alıyoruz. Her zaman.